Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta programsız VIP olmayı göstereceğim. Öncelikle Minecraft'a giriyoruz. Bu sürüm 15.10 15 noktaların üstünde olsun, daha iyi olur öyle. Hayır, vazgeç. Adınızı değiştirin arkadaşlar. Herhangi bir şey yapın. Baran 4723 yapayım. Sonra arkadaşlar bir tane server kurmamız lazım. sg35.lbsg.net .net yazın arkadaşlar. IP adresine. Neyim ise fark etmez. Ben size yine sg35 yazayım. Bir tane daha oluşturun arkadaşlar. sg20.lbsg.net. Yine fark etmez isim. Ben sg20 yazacağım. SG35'e gelelim arkadaşlar. Şimdi en önemli kısım burası. Buraya arkadaşlar register. Herhangi bir tane şifre yazın. Ben arkadaşlar bak, herhangi bir şifre yazabilirsiniz de şuraya da yazabilirsiniz de olur. Böyle daha kısa geliyor. Ama şans işi yine de. E yazın arkadaşlar. Okeyleyin. Şimdi böyle yazın. 1 Q registersiz 2 W 3 E. Tamam, şimdi kafadan bir tane Gmail sallayın. 8 @gmail.com Gönderin. Diyor ki you are now registered, yani kayıt oluşturuldu diyor. Şimdi arkadaşlar çıkın. Bir daha girin. Şimdi yine şifre yazın. 1 Q 2 W 3 E registersiz yazın. Gönderin. Şimdi çıkın, bir daha girin arkadaşlar. Size 5. 6. yapışta çıkabilir ya da 10. yapışta çıkabilir. Ben çünkü yaptığım için kaç kere. Sonra deneyin uçuyor mu diye. Hayır. Bir daha girin. Deniyor mu diye. Bir daha girin. Arkadaşlar oraya yazı çıkarsa başka bir server'a girin. Bir dakika ya, bu ne?
Bir daha girin. Uçuyor mu? Hayır. Sonra bir daha girin. Başka server'a. Uçuyor mu? Hayır. Bir daha girin. Yine olmadı. Arkadaşlar şans işi. Çıkabilir de çıkmayabilir de. Hadi ya bir çıksın. Arkadaşlar bu SG20 ya da SG35 fark etmez. İstediğinize girebilirsiniz. Bir tanesinde kayıt oluşturduysanız ikisinde de kayıt oluşturuluyor. Heh, arkadaşlar bakın üstte you I am şey diyor, VIP for this session diyor. Demek ki bak arkadaşlar böyle uçabiliyoruz. VIP'iz. Şu an mesela bir mesaj yazayım. 3 kafadar yazayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Baran 4723 VIP yazıyor. 3 kafadar Gaming. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu. Biz şimdi arkadaşlar VIP olunca şuradaki gördüğünüz gibi kisler var. Buradakileri seçebiliyoruz. Girince şey oluyor arkadaşlar, üstümüzde kalıyor bunlar eşyaları. Arkadaşlar bunu havaya fırlatınca 90 saniyede bir havaya fırlatınca ışınlanıyorsunuz. Bu da havaya TNT fırlatıyor arkadaşlar. Çok değişik. Ben genellikle bunu alıyorum. 3-4 kere 5 kere seçin. Tıklayın üstüne. Sonra bir tane bölüme girelim arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar bölümde uçamıyor, onu söyleyeyim. Hiçbir uçamaz. Bazı hilelerle ama uçuluyor. Kaç dakika varmış ya? Ah 30 saniye. Türk var mı dedi ben. Türk olan. Hadi ya. Allah'a başlıyor galiba. Yok başlamamış. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde baltamız var. Gördüğünüz gibi zırhımız böyle. Ah ya o aldı yanlışlıkla. Çıktım. Bunu neden aldım ki?
Ya yenildim arkadaşlar. Görüşürüz. 5 ilk videomuz olduğu için 5 abone istiyorum arkadaşlar. 10 beğen istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İnşallah beğenirsiniz ve abone olursunuz arkadaşlar. Görüşürüz.